Arkadaşlar merhabalar. Bugün Azerbaycan'ın milli desteleriyle oynuyoruz. Bizzat arkadaşlar Azerbaycan yerelini araştırdım ve bizzat Azerbaycanlı oyunculara özgü olan desteleri buldum arkadaşlar. Yani 2.6 oynayan da var ama bizzat hani Azerbaycanlı bir oyuncunun yaptığı kendisiyle tescillenmiş desteleri buldum ki bizzat Azerbaycan destesi diyebilelim. İlk destemiz de Doktor Fate, böyle bir golem destesi yapmış. Doktor Fate isimli bir Azerbaycan yerel oyuncusu. Maçlara gelmeden önce de arkadaşlar dün Azerbaycan elçiliğine bir saldırı yapıldı. Onu da arkadaşlar Azerbaycan'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim ve maçlara geçelim. Evet arkadaşlar, bugün 4 farklı desteğiyle oynuyoruz. İlki de Doktor Fate'in bu golem destesi. Hem biraz yorumlarız hem de arkadaşlar desteler hakkında konuşuruz. Maçlar hakkında. İlk önce bu destenin ben yine tam olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü hani golem destesinde bence kesinlikle alan hasarı gerekiyor en başta. Ve kasırga kullanıyorsanız zaten hani %90 alan hasarlı bir kart kullanmanız gerekiyor. Hani anka kuşu olsun, elektro büyücü olsun, bunlar hani böyle kasırgayla gidebilecek kartlar değil. Belki altın şövalyeyle combo yapılabilir ama onun dışında hani belki bir yavru ejder, bir kasırgayla gidebilecek bir kart daha iyi olurdu. Destede alan hasarı kesinlikle sıkıntı. Çünkü alan hasarlı bir kart yok aslında. Hani böyle net bir birlik kartı olarak diyebileceğimiz. Destede böyle çok fazla tekli kart var. Özellikle alan hasarlı destelere karşı, alan hasarına sorun yaşayan destelere karşı büyük sıkıntı çekebilirsiniz. Havan destelerinde falan özellikle. Hemen şöyle bir yıldırım atalım. Tabii ki yani Golem'de yıldırım güzel gider, kasırga güzel gider, Anka da güzel gider. Ancak balıkçı, elektro büyücü biraz olmamış gibi. Evet, golem oynuyoruz. Yani savunma stratejisini izleyeceğiz ama şu an golem atabiliriz. Çünkü rakibin elinde genel olarak savunma kartları var. Mesela şu an golemin arkasını nasıl destekleyeceğiz? Rakip havan oynuyor. Bizim havadan desteklememiz lazım ama kartlara bir bakıyoruz ki elektro var, balıkçı var. Şimdi golem şeye gittiği anda, havana gittiği anda havan balıkçıya kilitlenecek. Ve bu bizim için sıkıntı. Özellikle hava kartı olan Anka'yı çok iyi kullanmamız lazım.
Şöyle bir uçuralım altın şövalyeyi. Şöyle bir topu da atalım savunmamız için. Tamam, onu gördü, güzel. Tamam, zehri de attı. Orada biraz iksir harcadı. Şu an güzel bir golem atabiliriz. Güzel, havanı da birazcık önceden atması da güzel oldu. Tamam, o madenci vursun. Onda sıkıntı yok. Şimdi şöyle güzel bir yıldırım atmamız lazım. Hatta şöyle direkt ben buraya yıldırım atacağım arkadaşlar. Şöyle yıldırımı atalım. Güzel. Şöyle ortadan bir altın şövalye ilk başta. O Valkür öldükten sonra da uçuracağım onu. Uç altın şövalye, goblinlere uçacak muhtemelen ama sonuçta güzel goblinleri de aldık. Atağımız için sıkıntılıydı. Hemen anka kuşunu da atalım. Ya özellikle elektro bence bu destede daha da en gereksiz olan kart diyebilirim. Tam olmamış bence. Yani şu anda daha güzel bir golem destemiz olsa bu maçı çok daha rahat alırdık. Ancak tabii ki seviyelerinden dolayı da bunu yapmış olabilir. Yani o durumda da bir şey diyemeyeceğim. Çünkü ben de zamanında seviyeden dolayı goleme Valkür aldığımı biliyorum. Güzel bu arada, rakibe havanı da harcattık. O yüzden şu anda golemle gidebiliriz. Hemen rakip havanı döndürmeden biraz orada baskı kurmaya çalışalım. Güzel, o havan orada rahat bir şekilde gidecektir. Aslında bir kasırga altın şövalye kombosu yapmak istedim ama gereksiz de riske girmeyeyim dedim. Goblinleri de elinde çünkü. Hemen şöyle balıkçıyı da atıyorum. O yumurta çıkar mı oradan? Çıkmadı. Çek balıkçı onu. Çok güzel. Hemen şöyle elektroya atalım. Evet, rakip bir şekilde hep savunuyor. Hemen şöyle altın şövalye yine uçuralım diyeceğim. Son anda attı. Bir kraliçe gelirse aslında yıldırım atabiliriz. Hemen şöyle bir yıldırım atalım. Maç kule canına da gidebilir. O yüzden yıldırımı da bu şekilde kullanabiliriz. Tamam. Tamam, orada Anka halledecektir. Golemi atıyorum hemen köprüden. Artık 3 kat iksire de girdiğimiz için böyle golemi önden de atabiliriz yani. 3 kat iksirde golemi köprüden atabiliyoruz bazen. Şöyle aslında bir combo yapsak mı ya? Şöyle bir yapalım. Güzel. Vuruyoruz ve Doktor Fate'in destesiyle ilk galibiyetimizi aldık. Bu arada Doktor Fate dediğime bakmayın, Azerbaycanlı bir oyuncu. Evet, ilk Azerbaycan destemizde galibiyetimizi aldık. Şimdi ikinci Azerbaycan milli destesine geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci destemizde Stardust isimli Azerbaycanlı bir yerel oyuncusunun mezarlık destesi arkadaşlar. Bu destenin de istatistiklerine baktım. Hani bu deste öyle kullanılan bir deste değil, kendisine özgü bir deste diyebiliriz. 3.9 ortalamalı güzel bir mezarlık destesi. İkinci olarak da bu desteğiyle maçlara geçelim.
Evet, rakibimizi bulduk. Danijel geldi. SRB Royal Guard. Evet, Sırbistanlı bir oyuncu. Bu klan Sırbistan klanı. Balkanlarda arkadaşlar bir kara ülkesi Sırbistan. Evet. Başkenti Belgrad. Belgrad ormanlarında duymuşsunuzdur. Belgrad aynı zamanda Sırbistan'ın da başkentidir. Şöyle kraliçeyi atalım. Aslında böyle farklı bir mezarlık destesi ama güzel aslında arkadaşlar. Hani balıkçısı olsun, kraliçesi olsun. Fena bir deste değil. Şöyle görünmezliği de basalım. Orada bir şey gelebilir. Çok güzel. Hem orada altın şövalyeyi aldık hem de barbar varilini aldık. Valkür'ü atalım. Şimdi mezarlık atsam mı diye düşünüyorum ama çok acele olabilir. Şöyle bir kar topu atıp elimizi döndürelim. Rakibin de bir tam ne olduğunu görürüz. Güzel. Şu an şok birliğini kullanabiliriz. Evet. Yavru ejderi var. Altın şövalyesi var. Mezar taşı var. Elektro dev de olabilir bu arada. Aynen. Elektro dev olabilir. Şöyle kraliçeyi buradan atıyorum. Arkadan atmayacağım çünkü yıldırımı olabilir. Ki bakın burada bile kullandı yani. Eğer ki kulenin yanından atsaydım arkadaşlar, o zaman da yıldırımı kuleye değdirmiş olurduk. Gereksiz hasar almaktansa böyle daha iyi. Şöyle gel sayın yavru ejder. Bu şekilde bazen arena turlarına çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hatta mezarlığa atacağım ya. İki kat iksire de girmeden biraz vurabildiğimiz kadar vuralım. Rakip elektro dev gibi geliyor bana. Belki golem de olabilir. Elektro dev veya golem bence. Kasırgası vardır kesin. Şöyle bir şey yapacağım. Sonrasında da görünmezliği açacağım. Güzel. Şimdi o gidecek. Bir görünmezliği basalım. Orada sen iksir harcayacaksın. Sonuçta 8 iksir dağıttın. Evet, güzel zamanlama. Şok birliğini güzel kullanmamız lazım. Özellikle yıldırıma karşı etkili bir kart arkadaşlar şok birliği. Çünkü o kadar kolay böyle eritilemiyor. Yıldırımınız varsa. Yıldırımı olan oyuncular hiç sevmezler şok birliğini. Tamam, güzel. Balıkçıyla güzel bir şekilde orada golemi erittik. Arkadan Valkür'le de eritelim. Destesi gerçekten çok güzel bu arada. Stardust'ın. Şok birliğini atacağım tekrardan. İyi yanı aslında şok birliğimizin olması. Kötü yanı ise kraliçemiz. Çünkü yıldırıma tek yiyor. O yüzden kraliçeyi o kadar da böyle kolay kullanamıyoruz. Şöyle balıkçıyı öbür tarafa bir gönderelim. Altın şövalyeyi çektik ama sorun yok. Hemen şöyle bir zehir. Ardından Valkür'ü dağıtalım. Vuracak mı? Vurdu. Tersten de gidebiliriz bu arada. Çünkü buradan gidersek bunun sonu yok bence. Tamam.
Mezarlığı bassam mı bilemedim. Evet, buradan attı. Tersten gidebilirim. Hatta ilk özellik basacağım. Sonrasında da buradan gideceğim. Çünkü orada bir şey daha atacak. Çok güzel. Buradan şu an yakalamış olabiliriz. Bir varil gelecektir. Ancak vuracağız. Çok güzel bu arada. Çok güzel. Golemi arkadaşlar böyle tersten darlamak gerekiyor. Orada bayağı iksir harcadı. Son bir vuruş daha mükemmel. Bir zehir, bir kar topuna alamayız muhtemelen ama sonrakini çeviririz. Şimdi son bir köprüden şansını golemle deneyecektir. Aynen öyle. Şöyle balıkçıyla çekelim. Kartopu alıyor mu orayı? 58 vuruyor. Şöyle gel. Şöyle bir kar topu, ardından da bir zehirle. İkinci destemizde de başarılı bir şekilde oynadık. Gerçekten güzel bir destesi var. Yani eğer ki seviyeleriniz yetiyorsa bu desteği de oynamanızı tavsiye edebilirim. Bence hoş, güzel bir desteydi. Oynarken kesinlikle çok keyif aldım arkadaşlar. Stardust'ta izliyorsa buradan selamlar. Evet arkadaşlar, 3. destemizde Jamal.17 adlı bir Azerbaycanlı dostumuzun destesi. Bu destenin benzerleri küreselde oynanıyor arkadaşlar. Hayaletli versiyonuyla falan. Ancak bu versiyonu sadece kendisi oynuyor. Yani işte çarpma eklenmiş hali, yarasa eklenmiş hali, mini pekka eklenmiş hali. Biraz daha o destenin küresel meta mega şövalye koç binci yıldırım destesinin biraz daha böyle kendi çapında halini yapmış ve bu desteğiyle oynuyor arkadaşlar. 4.3 ortalamalı, kendisine ait bir şekilde özgünleştirmiş Jamal 17'nin destesiyle girelim. Evet, rakibimizi bulduk. Yormam geldi. Annen klanı. Bir şey vardı, sürekli dizi vardı. İşte başka kim böyle yapabilir biliyor musun? Annen falan diye. O geldi <laughs> aklıma şu an. Rakip de duyuyormuş gibi bir anda emojiyi bastı. Biz o zaman bir haffa atalım buna. Hemen görünmezliği basalım. Kraliçe de çok güçlü. Yani şu zamana kadar arkadaşlar Clash Royale'deki 109 tane kart var. Bu 109 kartın 108'inin güçlü olduğu dönemler, güçsüz olduğu dönemler olmuştur ama şu kraliçe geldiği günden beri bir kere bile güçsüz olmadı. Her zaman çok güçlüydü. Şu anda da çok güçlü. Yıldırımı atmayacağım. Yani atabilirdim aslında ama şu an atmak istemiyorum. Şöyle orada güzel bir alan hasarı indirelim. Hem orada Mega Şövalye de şeyi görecektir. Güzel. Atla orada Mega Şövalye. Çok güzel. Havanı da aldık orada. Alır mısın onu? Çok güzel. Tamam. Şimdi rakibin ne olduğunu biliyoruz. Kraliçe havan destesi oynuyor. İlk maçta da bu rakip karşımıza gelmişti. Bu deste daha doğrusu karşımıza gelmişti. Şimdi şöyle yarasaları atalım. Elinde şu an goblinleri var. Tamam. Şöyle bir koç bincisiyle deneyelim şansımızı. Eğer ki goblinler gelirse çarpma atacağım. Tamam.
Özellikle iki kat iksirde böyle mega şövalye ataklarıyla güzel bir şekilde eritebiliriz. Çok güzel. Orada bir tane kilitlenip vurması da güzel oldu. O çarpmayı da attım çünkü o goblinler yaşasaydı madenciyle onu değerlendirmek isteyebilirdi. Arkadan bir mini Pekka ile devam edelim. Şu an elinde çünkü şey de yok. Goblinler de yok yani o yüzden Valkür falan atar. Mini Pekka da başa baş eritir onu. Şu an yıldırımı atarım bu arada. Valkür gelirse de orada rahat bir şekilde eritiriz zaten. Çok güzel bu arada. Mini Pekka da vurdu bir tane. Maç şu an bizim için çok iyi gidiyor. Evet, yormam sinirlendi. Buraya atacağım Mega Şövalye'yi. Sonrasında Kraliçe zaten orada Mega Şövalye ile onu alır. Şimdi şöyle arkadan koç bincisini atacağım. Ortadan da yarasa atacağım. Şöyle hemen görünmezliği de basalım. Ah, o ölmesi çok kötü oldu. Uçtu bu arada Mega Şövalye, çok güzel. Bu Jamal'ın destesindeki kartlar bayağı akıllı herhalde arkadaşlar. Hiçbiri satmıyor. Kendi destemi görünce bir an böyle garipsedim yani. Böyle satan elektro ejder falan. Kartlar hiç satmıyor şu an. Çok iyi gidiyor. Güzel. Yalnız bizim yine de vurmamız lazım şu anda. Böyle çünkü savunup madenciyle, kule canıyla olur vesaire maçı kazanmak isteyebilir. O yüzden biraz daha vurmamız lazım bizim. Hatta direkt buraya ben yıldırımı basarım. Kitlenecek zaten. Çok güzel bu arada. Mega Şövalye de zıpladı. Ve arkadaşlar 3. maçımızı da kazandık. Azerbaycan'ın milli desteleri akıyor gerçekten. Bizzat arkadaşlar siteden gittim. Azerbaycan yerelini açtım ve tüm oyunculara baktım arkadaşlar. Sıralamadaki ve tüm böyle tabi logbait oynayanlar falan da vardı ama hani böyle Azerbaycan'a ait olan desteleri buldum. Yani şimdi bir 2.6 oynuyor diye Azerbaycanlı, 2.6 Azerbaycanlı denmez veya Türk Alman da denmez. Şimdi arkadaşlar son Azerbaycan destemize geçelim. Evet, son destemiz de arkadaşlar Azerbaycan yerelindeki üst oyunculardan birisine ait. Aze Ay Ferit isimli bir oyuncu. Kendisiyle küreselde de bayağı eşleşiyoruz ve çok sıkıntılı bir destesi var bana. Bu şekilde bir domuz binici fıçı destesiyle oynuyor. Yani bu desteği isterseniz siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Aze Ay Ferit bu desteğiyle top 1000 gördü diye biliyorum. Hani küreselde de oynuyor. Top 1000 de yaptı bu desteğiyle. O yüzden bu desteği oynamayı deneyebilirsiniz. 3.8 ortalamalı, tamamıyla %100 Azerbaycan içeren bir deste arkadaşlar. Maçlara geçelim. Evet, The Only Problem 2. Sarajevo Grad. Evet, Sarajevo bu arada Saraybosna anlamına geliyor arkadaşlar. Bosna Hersek'in başkenti arkadaşlar Saraybosna. İngilizce'de Sarajevo olarak yazılıyor. Yine Balkanlarda güzel bir ülke arkadaşlar. Eskiden Osmanlı hakimiyetindeydi Bosna Hersek. Hatta Mimar Sinan'ın orada yaptığı bir köprü vardı. Adını şu an unuttum. Hala turistik bir mekan olarak Bosna Hersek'te ziyaret ediliyor.
Ne köprüsüydü adını unuttum şu an. Her neyse. Kraliyet devi. Hemen buradan biniciyle o zaman bir rahatsız edelim seni. Ne dersin? Oklar. Atsa mıydım bilemedim. Bir an atıp atmamak konusunda kararsız kaldım. Neyse. Şimdi hedefim elektro ve iskelet ordusu atıp eritmek. Rakip bu arada kulübeci herhalde. <laughs> Bunu da anlamış değilim. Güzel. İskelet ordusu bu arada çok iyi eritti. Okları atana kadar da zaten Kraliyet devini neredeyse erittik. Rakibi de gördük. Okları var. Felaket Kulesi'nde bundan sonra zaten Kraliyet devi için saklarız. Eğer ki elinde sadece okları varsa Felaket Kulesi rahat bir şekilde eritecektir. Valkür'ü atıyorum. Bu destede özellikle beni zorlayan iki taraf var aslında. Birincisi arkadaşlar Felaket Kulesi, zaten en büyük antilerimden Sütadam destesiyle. İkincisi de Alev Topu Ok, Elektro Ejderi alıyor. O da benim için sıkıntı. Güzel. Rakip biraz önce oklarını harcamıştı. O yüzden şöyle buradan okları dağıtalım. Güzel. Çarpması yoktur umarım. Çarpması yoksa çok rahat alırız onu. Çok güzel bu arada. Felaket Kulesi cellatı da orada eritti. Hasar takasında öndeyiz şu an. Rakip minyonlarını da harcadı. O yüzden biniciyi de atacağım. Kulübesini de harcadı orada. Çok güzel oldu. O binici kuleye gidecek. Güzel. Vur binici. Bir vuruş daha. Son bir vuruş daha binici. Çok güzel. Artık alev, şimdi alev topu 207 vuruyor arkadaşlar. Hani böyle şey de yaparken hani büyülerle oynadığınız zaman büyülerinizin kuleye kaç vurduğunu da bilin ki arkadaşlar, ona göre bir süreden sonra büyüye falan dönersiniz. Mesela oklar 111 vuruyor. 207, 111 daha 318. Bunu da aklımızda tutalım. Felaket Kulesi'ni aslında atmasam da olurdu. Neyse biz buradan binici atalım. Binici alır mı orayı? Alır. Bir tane daha vur. Çok güzel. Şuraya bir alev topu atacağım. Çünkü orada bir kraliyet devi atma çabalarını hissediyorum. Şöyle yapalım. Tamam. Atmamıza gerek var mı? Şöyle bir iskelet ordusunu da atalım. Çok güzel bu arada. Azerbaycan desteleriyle arkadaşlar 4'te 4 yaptık. Gerçekten güzel destelerdi. Ki bana soracak olursanız bence ilk deste birazcık sıkıntılıydı. Maçlardan da tekrardan gösteririm. Yani bir yorumlayacak olursam da ilk deste bence birazcık böyle sıkıntılı olabilecek bir desteydi. Burada hani alan hasarlı bir kart yok. Goleme karşı oynanıyor ve bir hava kartı alırsa aslında daha iyi olur diye düşünüyorum. Doktor Fate'in Golem balıkçı destesi. Ki onun dışındaki destelerin hepsi de güzel. Özellikle Azai Ferit'in bu binici fıçı destesi hani Midladder'da da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kendisi top 1000 yaptı. Yani sizler de oynayıp güzel dereceler alışıp elde edebilirsiniz. Tekrardan Azerbaycan'a selam gönderelim arkadaşlar. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.